Sokağa çıkma yasağı açıklandıktan sonra alınan kararlar doğrultusunda vatandaşımızın ekmek ihtiyacını fırınlar karşı, karşılayacak diye genelge yayınlandı. Yalnız almış olduğum son beş altı telefonda fırın seçiliyor. Ortada bir kaos var. Devlet sokağa çıkma yasağı ilan ediyor. Eskiden mısır ekmeğini bulamaz iken fırıncı evin kapısına ekmek götürüyor. Susamlı ekmek isteniyor. Yıldızlı ekmek isteniyor. Evet. Tamam da burası fırının rafı mı? Arkadaş şaşırdım kaldım. Yani bu telefona bu şekilde cevap vermeden kendimde zul, kendime zul sayıyorum yani. Ya kardeşim sıcak ekmeğin gelmiş. Güzel güzel evinin kapısında alıyorsun. Lütfen. Fırın seçme nereden çıktı şimdik ya? Bütün telefonları dağıttım. Sosyal medyada paylaştım. Ben o fırından istemiyorum. E öbürünü ara o zaman. İki ekmek alacaksın. Öbüre fırını çağıralım. Lütfen. Toplu halde geldiğinde alalım ne olursunuz ya. Ya ekmek beğenmeme için muhtar sosyal vefa aranır mı arkadaş? Sosyal vefanın işi başından aştı. Yazık, günahtır. Devletimizin, devletimizin çalışanlarına da yazıktır. Bunlar da insan ya. Ya bu benim konuştuklarım suç mu acaba anlamıyorum ya. Kütür kütür üç dört tane fırın çalışıyor. Adam diyor ki ben o fırından almayacağım diyor. Ne yapalım yani, şey mi, e, özel bir şey mi gösterelim size arkadaşlar? Lütfen rica ediyorum. Başka mahallelerde varsa inan ki yanlış yapılıyor. Ya mısır ekmeğini bulamadığımız zamanlar oldu. Atalarımız, dedelerimiz, babaannelerimiz, dedelerimiz ya bunlar kesmük ekmeğiyle büyüdü ya. Kesmük, kesmük. Yoğurda patates doğrayarak yetişmişler ya. Bu neyin nesidir ben anlamadım gitti ya. Devletin, devletin bütün kurumları seferber olmuş. Biz ekmek seçiyoruz. Ben böyle bir şey daha görmedim. Böyle bir şey görmedim. Görmek de daha da istemiyorum. Vallahi de billahi. Vefa Sosyal Merkezi yedi yirmi dört çalışıyor. Belediyeler çalışıyor. Kaymakamlıklar çalışıyor. Valilikler çalışıyor. Ya bu devlet ne yapsın? Ne etsin? Şimdi susamlı ekmek mi bulalım biz ya? Nerede bulalım? Bak söylen de ben de gideyim de alayım ben. Alayım ben de zevkime düşkün bir insanım ya. Ya vallahi de billahi nasıl olacak, nasıl gidecek anlamıyorum arkadaş ya.
Ya devlet seferber olmuş, seferber olmuş. Sokağa çıkma yasağından dolayı fırıncıları seferber etmiş. Ücret mukabilinde ekmek satıyor ve sıcak satıyor. Ve sen ekmek beğenmiyorsun. Be kardeşim sen neyin peşindesin ben anlayamadım. Ne, devlet ne yapsın kardeşim, ne yapsın, ne yapsın? Ne yapsın devlet? Çok özür diliyorum. Ben eğer bunlar, eğer bunları konuşamasam kendime dert edeceğim. Kendimi de delirtmemek için zaten sokağa çıkma yasağı var. Zaten insanlar çeline çocuğuna yanaşamıyor, eşine dostuna yanaşamazken bu işlerden bu milleti yormayalım. Değirmeni sel almış, biz takılacağını hesabını yapıyor. Ya kardeşim değirmeni sel almış gidiyor ya. Ya bir telefon geldiği zaman bir kaos ortamında, bir veba salgınında kırk sekiz saat sokağa çıkma yasağında devletin var gücüyle vatandaşa ekmek gönderdiği noktada ücretli dahi olsa telefon edilip de muhtarım ben falancı fırından almak istemiyorum, ben susamlı ve çiçekli ekmek istiyorum dediği zaman delirmemek elde olabilir mi? Ben delirmeyeyim diye artık kendimi dışa yansıtıyorum. Yani niye delireyim, ben niye delireyim yani? Onun için bu konuşmayı yaptım. Nedir bunun muayyeti? E haklıyım ama haklı olduğum yerde kalıyorum ben şimdi. Bu birkaç kişi, bu ülkede de bu temsili vardır. Yani birkaç kişi diye ne yapayım ben buraya, yazı mı yazayım?
Olur mu?
Ne yazayım? Sen